Hocam, Allah izin verirse kurban bayramına ulaşıp da kurban keser isek, kestiğimiz kurban hayvanını, kurban etlerini nasıl taksim etmeliyiz?
Kurban etlerinin taksiminde tavsiye edilen üçe bölünmesidir. Yani bir kısmını kendisi için ayırması, bir kısmını misafirlerine ikram etmesi ve bir kısmını da tasadduk etmesi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir dönem gelmiş, farklı kabilelerden fakir insanlar Medine'ye geldiğinden dolayı o dönem açlık çok olduğu için etleri, kurban etlerini evlerde saklamayı yasaklamıştır. Yani bir şekilde e, sonrası için dayanıklı hale getirip de e, kurutarak ya da kavurarak bir şekilde bulundurmayı yasaklamış. Üç günden fazlasına bunu yasaklamış, herkesin bu e, nimetten faydalanmasını emretmiştir. Sonra e, Allah Teala bir bolluk verince, imkanlar genişleyince Resulullah Aleyhisselam aynı durumu yine hatırlatmış. Demiş ki ben size e, kurban etlerinizi evinizde bulundurmayı, depolamayı yasaklamıştım. Fakat şimdi bundan sonra e, bunu kaldırıyorum. Bundan sonra kurban etlerinizi evinizde bulundurabilir, depolayabilirsiniz, iddihar yapabilirsiniz demiştir. Kişi kurbanını kestikten sonra kendi aile durumunu, kendi misafir durumunu ve tasadduk edeceği etrafında efendim e, akrabalarından, tanıdıklarından e, tasadduk edeceği kimselerin durumunu iyi hesap etmelidir. Kendisine yetecek olanı kendisine ayırmalı. Ailesi için e, yani ailesi içerisinde fakirler varsa ya da akrabalar arasında işte e, fakirler varsa onların durumunu gözetmeli ve fakirleri ve gerçekten ihtiyaç durumunda olan insanları da bu hususta gözetmelidir. Yani illa üçe bölme, illa dörde bölme gibi herhangi bir şart, vaciplik yoktur. Bu hususta en e, layıkını kendi hesabını yaparak aile hesabını, akraba hesabını, misafir hesabını ve fukaranın hesabını yaparak ayrı ayrı dağıtması güzel olacaktır inşallah.